Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım. Tek başıma.
Kudurmayacak mıyık Niloya? Yok, bence kudurmayak, anası kızar. Anam gelmeden hemen kudurak, tamam. Burunlarımızı karıştırıp koltuğun altına silak. Çabuk anam gelmeden. Yapak mı ki? He he, hadi kalkın geleneksel dansımızı yapak. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi. Koltuk altına silerken birden anamız geldi.
Geldi.
Olta geldi.
Ben sinirlendim şu an.
Dayı para ver lan bana. Ne diyorsun oğlum? Para ver dayı, para ver. Bozuk yok oğlum, bozuk yok. Ben duyuyorum dayıcım, cebinden şıngırtı geliyor. Anahtar oğlum o anahtar. Dayıcım 6 yıldır profesyonel dilenciyim ben. 5 tane 1 lira, 2 tane 50 kuruş var orada. Oğlum sen... Kardeşim senin araba cidden felaket ha. Beni de eve kadar tükürürsün değil mi?
Tabii abi, iyi değil mi araba?
Fişeksin fişeksin, yakıyorsun hani.
Eyvallah. Bak abi kaydırayım mı? Bak yağ gibi kayıyor.
Çok şimdi Oynaşma öyle, oynaşma.
Aha abi fazla kaçtı.
Kardeşim şunu yola sok.
Abi dönüyoruz.
Beyl mi etmeyiz biz aslanım, dursana.
Durdum abi.
Gerizekalı.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Tüm şoför esnafına gelsin ya kornayı. Habisçisi, tırcısı, kamyoncusu, tak.
Vay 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 tosun o, yaylada yaylasın o. İpek çorap kirlenmiş, gönder yar yıkasın o. İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkasın o. Vay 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 tosun o, yaylada yaylasın o. İpek mendil.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Öğretmenim Somsom'a girdim. EBA'ya da girdim, girilmedi.